Tekrar ediyoruz. Environment yani çevremizi görelim, çevremizi tanıyalım istiyoruz.
Hi teacher, how are you teacher?
Biliyorsun bu hafta sonu Tonguç Evladım benim sınavımız var. Mutlaka sınavımıza üye olmalarınızı isteyeceğiz. Today we are going to do the review of Unit 9 Environment and also describing simple process falan böyle böyle iğrenç iğrenç değişik değişik konuşuyor bu İngilizler ama bizler de dünya dilini öğrenmek için İngilizceyi çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Yani environment çevre konusunu hep beraber görüyoruz ama hemen öncesinde Tonguç Evladım benim bir duyurumuz var. Tonguç Online Exam.
Oo.
Don't forget, it is on Saturday at 10 o'clock and on Sunday at 20 past 2.
Oo. Hocam siz robot musunuz?
Yani saat 2:20 geçe pazar günü, saat 10'da da cumartesi günü sınavımız var. Yok, robot değil mi Tonguç Evladım? Yani orada bir tane bizim düğmemiz var. Düğmeye basınca İngilizce konuşuyor bir şeyimiz var.
Aa.
Mutfak robotu aldık. İngilizce konuşan mutfak robotu. Dolayısıyla bu sınava mutlaka tonguçsınav.com'da girin arkadaşlar ve sınavdan da mükemmel bir şekilde tabii ki ödülümüz var arkadaşlar.
Ödül var mı hocam?
Toplam 10 öğrencimize Tesla hediye ediyoruz. 20 öğrencimize <laughs> şaka şaka.
Nasıl yani?
O kırtasiye seti hediye ediyoruz arkadaşlar. Ve Türkiye genelinde eş zamanlı yapılacak. Ve bu dersi de lütfen WhatsApp'ta paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen canlı yayınımıza başlayalım. Ve artık şu anda herkes çıldırmış durumda. Çünkü herkes kelimeleri merak ediyorlar.
Çıldırdık hocam İngilizce. Here, here, Şeyda sözleri, ondan sonra ilki ops, ondan sonra herkes here diyor hocam burada.
Şimdi evet, gerçekten here gerçekten çok hayırlı bir kelime, yani hayırlı bir kelime, güzel.
Berra.
Yani buradayım demek istiyorlar. Balance denge demek arkadaşlar. Climate iklim anlamına geliyor. Eco-friendly, friend arkadaş demekti. O zaman eco-friendly de çevre dostu anlamına geliyordu. Bunu da iyi hatırlamamız lazım. Efficient yine verimli anlamına geliyor. Verimli ürünler kullanmamız lazım. Global warming küresel ısınma anlamına geliyor. Global küresel, warming de ısınma anlamına geliyor. Şu an bizim stüdyomuzda yaşadığımız şeyi anlatıyoruz. Greenhouse effect ise burada da sera etkisi. Sera etkisi neydi arkadaşlar? Çevrenin
Que sera, que sera.
<laughs> Evet, bu da 60'lı yılların sevilen bir melodisiydi. Birçok babaannemizin, dedemizin hatırlayacağı bir şarkı. Şimdi burada sera etkisi, hani böyle seralar vardı ya, biz böyle şey yapıyorduk, nedir onun adı? Güneşin altında Antalya'da domates üreticileri bize Şubat'ta bile domates üretiyorlardı. İşte aynı onun gibi ozon tabakası delinince, ozan tabakası diyor bazıları ama normal ismi ozon tabakası. Ozon tabakası delinince yeryüzü ısınıyordu bu sera etkisiyle ve küresel ısınma oluşuyordu. Increase de yine artırmak anlamına geliyor arkadaşlar. Decrease azalmak, increase artırmak. Nature'da hepimizin yaşadığı doğa anlamına geliyor. Protect ne demek Tonguç evladım benim? Protect korumak.
Protect korumak.
We should protect our nature.
I protect my animals.
Evet. Tonguç diyor ki ben hayvanlarımı koruyorum diyor. Senin hangi hayvanların var Tonguç evladım benim?
Benim hocam evimde ördek besliyorum ben hocam.
Çok güzel gerçekten ördek.
Apartman dairesi ördek besliyorum.
Harikasın gerçekten.
Bunalıma girdi ördek.
Evet, ördek tabii ki şu an karantinada olduğu için dışarı çıkamıyor ama haftaya çarşamba günü çıkma izniniz gelecek galiba. O zaman hep beraber çıkacaksınız. Pollute ve pollution'a baktığımızda ise kirletmek veyahut da kirlilik anlamına geliyor. Pollute kirletmek, pollution da kirlilik anlamına geliyor. Rezil, iğrenç, pis bir kelime.
Recycle'a baktığımızda ise geri dönüşüm kelimesini görüyoruz. Tonguç evladım benim. Geri dönüşüm ne demek? Yani biz bu kalemi bitince çöpe atmıyoruz. Biz bu kalemi plastik geri dönüşüme atıyoruz.
Hocam o kalemler eco-friendly mi?
Eco-friendly, yes. Aynı zamanda mesela diyor ki biz bu kağıtları yaptık ki. Evet arkadaşlar, bunları göreceğiz. Bıdı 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 anlatıyor. Bu kağıtlar çöpe mi gidiyor? Hayır. Yaş kesen baş keser. Ağaçlar kesilmesin diye biz de bu kağıtları kağıt geri dönüşümüne gönderiyoruz. Sonra o kağıtları bir kez daha dönüşümde bize geri getiriyorlar.
Hocam eco-friendly demiş ki bir arkadaşımız ekonomik hiç fazla şey istemeyen arkadaş demiş.
Böylece israf olmamış. Fazla fatura tasarruf eden, evet, fazla fazla uç istemeyen, doğru.
Fazla uç istemeyen arkadaş demiş.
Renewable nedir arkadaşlar? Burada da yenilenebilir.
Yenilenebilir.
Evet, burada da yenilenebilir kelimesini bir kez daha şöyle hatırlayalım. Yenilenebilir. Burada mesela birazdan göreceğiz. Mesela rüzgar enerjisi yenilenebilir bir enerji. Güneş enerjisi yenilenebilir bir enerji. Dalga enerjisi yenilenebilir bir enerji. Aynı zamanda işte fakat kömür enerjisi veyahut da enerji, enerji, sinerji.
Enerji, enerji, biraz da sinerji.
Gerçekten bu şarkıyı biz çok seviyoruz. Ama bunun konumuzla ne alakası var? Burada bazı kömür enerjisi, işte fosil yakıtlar, bunlar yenilenemiyor. Bunlar gerçekten çevreye zarar veriyor. Responsible da bizler bütün bu rezilliğimizden, çevreyi mahvetmemizden sorumluyuz. We are responsible from our nature. Yani biz kendi çevremizden sorumluyuz. Şimdi bir de enerjiler var. Solar. Solar ne demek? Güneş. Güneş ve wind, yani rüzgar.
Solar güneş, sun demek değil mi güneş hocam?
Ama güneş enerjisi için bu kullanılıyor. Sana biz bu gördüğümüz güneş ama güneş enerjisinden faydalanmaya solar enerji diyoruz. Dolayısıyla güneş ve rüzgar, wind de rüzgar demek. Rüzgar enerjisi.
Solaryum oradan mı geliyor hocam?
Harikasın gerçekten, solaryuma gidince insanlar soluyorlar.
Geçen gün benim kuzenim solaryuma gibi zenci gibi çıktı hocam.
<laughs> Gerçekten çok endişe verici bir durum. Ben de bir arkadaşım vardı. Böyle bembeyaz bir çocuktu. Girdi çıktı, Cuma'ya benziyor. Ne yapıyorsun dedim ya sen. Robinson Crusoe'daki Cuma olmuş. Abi dedi, fişi açık unuttular. Ben de içinde kaldım makinenin. Çıkamadım. Ve çıktıktan bir saat sonra da bu şekilde oldum dediler. Gerçekten o talihsiz bir durum ama adamlar Allah'tan 10 dakika parası almışlar. Sonra geri kalan 50 dakikayı almamışlar. Take action'a baktığımızda ise harekete geçmek anlamına geliyor. Harekete geçmek. Yani artık çevremizi korumak adına harekete geçmemiz gerekiyor. Temperature'a baktığımızda yine sıcaklık olduğunu görüyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu merak edebilir. Hocam siz bu kelimeleri biliyorsunuz. Muhtemelen bir yerden bakıyorsunuz da söylüyorsunuz.
Aynen ya. Bir de bakıp söylüyorsun.
Ama biz <laughs> yani utanmıyor musunuz diyebilirsiniz.
Çok ayıp bir şey ya.
Hayır, bir dakika Tonguç'um. Biz bu kelimeleri nasıl öğreneceğiz diyorsanız. Birincisi arkadaşlar bakın. Bizim Tak-tik-li kitabımızın arkasında stickerlar var.
Hocam ben kağıdın üzerine yazıyorum hocam. Bir kartların üzerine yazıyorum.
Evet.
Sonra buruşturup yiyorum hocam kelimeyi.
Hayır, kağıdı yersen olmaz. Bak şimdi burada mesela stickerlarımız var. Animals'la alakalı, should'la alakalı, some important words, equipment, sports. Farklı farklı bir sürü kelimeler var. Biz bu kelimeleri kendi küçük kağıtlarımıza yazabiliriz. Veyahut da bu Tak-tik-li kitabında yaptığımız gibi odamızda görünebilir yerlere asıp ya da yanımıza kelime oyunları yapabiliriz. Şu anda evde çok zevkli bir oyun. Kardeşinizle de oynayabilirsiniz, annenizle de oynayabilirsiniz.
Hocam Meltem Peker demiş ki "Teacher, I have not read my name since I watched this post.
Threaten'a baktığımızda ise say my name, say my name.
Please, I have Been here for 2 months. You have never read my name please demiş.
O zaman gerçekten güzel yazmış Meltem Peker. We said your name.
Say my name, say my name, baby if you give it. Na, na, na.
Evet, gerçekten Tonguç'un sesiyle inleyen nameleri dinledik. Şimdi burada
Bu şarkıyı 50 Cent söylüyordu hocam.
50 Cent gerçekten çok ucuz. Şu anda da arttı gerçi. 50 Cent de arttı, kaç lira oldu? 4 lira falan oldu. Şimdi waste atık, israf anlamına geliyor. Ama threaten tehdit etmek anlamına geliyor. Şimdi how can we save the earth? Arkadaşlarımız yorumlara bunu yazsınlar. Madem o kadar İngilizce biliyorlar. Az önce arkadaşımız çok güzel konuştu. How can we save the earth? Biz dünyayı nasıl koruyabiliriz? Gerçekten bu da koronaya benzemiş. Neyse, burada ağaçlar var. Bu ağaçları biz nasıl koruyabiliriz? Birincisi, ben birkaç tane söyleyeceğim. Sizler de yazın.
Ağaçları kesmeyelim.
We can, her cümleye şöyle yazacağız. We can diye başlamış olalım.
Everybody can but Berkant.
Evet, Berkant yapamıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. We can diyeceğiz ve we can mesela ne diyebiliriz? We can use, kullanabiliriz. Eco-friendly, eco-friendly, çevre dostu bags. Eco-friendly yani çevre dostu çantalar kullanabiliriz. Veyahut da başka bir renkle yazmak istiyorum. We can reuse yani yeniden kullanabiliriz. Plastic bottles yani plastik şişeleri yeniden kullanabiliriz. Çünkü plastik şişeleri kullanınca maltoz gibi böyle fırlatıp atıyorlar. Hayır, onları esasında...
Gerçekten onlar sürekli zarar veriyor çevreye hocam.
Evet, Avrupa'da bak, Avrupa'da Tonguç'um nasıl biliyor musun?
1000 yılda yok oluyormuş.
Plastik şişeyi götürdüğün zaman bakkal sana para veriyor. Direkt paranı nakit alıyorsun yani. Hemen nakit, cash çalışıyor.
Oo.
Hatta aynen, zaten plastik şişeleri niye topluyor zannediyorsunuz?
Ben her yerden toplarım, sonra zengin olurum be Avrupa'da.
Onları o parasını devlet vermiyor da gidip şeyden alıyorlar. Hatta şimdi poşette paralı oluyor ya, 25 kuruş oldu onun gibi. Çok değerli. Düşün, o incecik poşet 25 kuruşsa o şeyi düşün yani plastik şey.
Annem poşetleri yıkayıp tekrar kullanıyor hocam.
Aferin, güzel. Gerçekten çevreye de korumuş oluyor, tasarruf da etmiş oluyor. Başka bir kelimeye baktığımızda Tonguç evladım benim. Mesela ne yapabiliriz? We can use public transportation. Biz toplu taşıma kullanabiliriz. Gerçekten herkes kendi arabasıyla gezdiği zaman çevrede bir sürü araba gazı oluşuyor. Halbuki egzoz gazı oluşuyor. Halbuki insanlar hep beraber trende, metroda, metrobüste beraber seyahat etse böylece toplu ulaşım kullanıldığı için daha az çevre kirliliği olacak. Arkadaşlardan gelen yorumlar varsa onları da yazalım. Başka mesela ne demiş?
Yüksel Çakmak ondan sonra Dicle Karadaş we can don't cut tree demiş.
We can...
Böyle bir şey olur mu? We can don't cut.
Yok, we can'le gitmemiz lazım. We can plant trees diyebiliriz. Yani ağaç yetiştirebiliriz diyebiliriz. O zaman we can use solar veyahut da wind energy diyebiliriz. Hakikaten bunun şarkısı da enerji enerjiyi çok seviyoruz. Şimdi burada devam edelim. Başka bir örnek daha yazmak istiyorum ben mesela. Her bir farklı renk oldu. Mesela we can use recycle bins. Recycle bins dediğimiz nedir Tonguç evladım benim? Yani geri dönüşüm kutuları kullanabiliriz. Geri dönüşüm çöpleri kullanmalıyız. Yani aldın kalem bitti, at gitsin. Hayır, öyle maltoz musun? Bu kalemi plastik çöpüne atman lazım.
We don't waste water demiş. Waste water. We don't waste water.
Tonguç, sana zor bir soru soracağım. Gerçekten bu soruyu yapabileceksin.
Hocam sahur dersi var mı demiş Ömer Barçın.
Sahur dersi var. Sahur dersimiz olacak bu akşam değil, öbür akşam. Perşembe akşam olacak. Çünkü mübarek gün Cuma'ya geçerken.
Teacher you will accomplish sahur lesson.
Tonguç, sence çok bak sana bak şimdi sana bir sihir yapacağım Tonguç. Bu kalem ne renk yazıyor? Yeşil renk yazıyor.
Yeşil renk yazıyor, evet.
Şimdi ben bu kalemle kırmızı yazabilir miyim sence?
Yazamazsınız, saçmalamayın hocam.
Bak şimdi yazıyorum.
Aa, oha ya, var ya, acayip ters köşe oldum yine ya.
Dünyanın en kötü esprisi. Gerçekten. Aynen. Şu anda hayatının en büyük kötü esprisiyle karşı karşıyasın. Hiç korkmana gerek yok. Şimdi we can use recycle bins dedik ve devam ediyoruz. Başka ne yapabiliriz? Hayvanlara yardım edebiliriz. Hayvanlar da bizim en sevdiğimiz arkadaşlarımız. Teşekkür ederim gerçekten. Bu hayvanları da korumamız lazım tabii ki. Mesela we can help.
Hocam Lenny Kılmutlu demiş ki "Hi guys, Tonguç, welcome to my I am Tonguç. Welcome to my YouTube channel. Today we gonna be study lessons. I love you guys. Please subscribe my channel and like this video. Thank you. Let's do this. Please, I need it. I beg for subscription. Please, please."
Ne oluyor ya? Leni Mutlu ama çok.
Kasıyor hocam, kasıyor.
Resmen bariz mükemmel İngilizce biliyorsun. Tebrik ederim seni.
I am cussing subscription.
Yes, he cussed very much. Şimdi gelelim buraya. Ne yapmalıyız? We should veya we shouldn't. Yapmamız gerekenler var, yapmamamız gerekenler var. Mesela we should geri dönüşüme götürmeliyiz. Yani recycle, recycle. Neleri geri dönüşüme götürmeliyiz sonuçta? Mesela plastic bottles, yani plastik şeyleri az önce söylediğimiz gibi geri dönüşüme götürmeliyiz. Başka cam, camı geri dönüşüme götürmeliyiz. Veyahut da paper, yani sayfa, kağıt, evet.
Şu anda kağıdı yapıyorsun hocam.
Yani şu plastik kalem, şu plastik mesela.
Metals.
Bu kapak bir at gitti ya Tonguç'um. Bunu ben sana al, bu da sana kapak olsun diye vermeyeceğim. Bunu ne yapacağım?
Aa.
Alacağım, kalemle beraber bittiği zaman çöpe atacağım. Plastik çöpten atacağım. Yani bunlar bir çöpte toplanacak Tonguç evladım benim. Kağıtlar ayrı bir çöpte toplanacak.
Metaller de ayrı bir
Metaller ayrı bir çöpte, camlar ayrı bir çöpte. Son harikasın, mükemmel, mukosun Tonguç'um.
Zaten aşağıdaki gibi hocam.
Bak, paper kağıt demek. Glass cam demek. Metal de metal demek. Bak, burada görüyor musun? Makası buraya atmış, cam şişeleri buraya atmış, kağıtları da buraya atmış. İşte bu mükemmel bir şey. Bu ne biliyor musun? Dünyanın ömrünü uzatıyor, insanlara sağlıklı bir yaşam ve tasarruflu bir yaşam sağlamış oluyor. Bu çok önemli. Hep bu çöpleri kullanmamız lazım. We shouldn't, yapmamamız gereken şey nedir? Pollute. Pollute neydi? Kirletmekti. Pollute the environment. Yani çevreyi asla iğrenç insanlar...
Zaten bu kirlettiğimiz için bu virüs belaları ortaya çıkıyor. Allah kahretmesin.
Aynen, insanlar eğer temiz davransalardı, ellerini sürekli yıkasalardı, uçaklar...
Einstein demiş ki insan düşünen bir, pardon, Aristo, insan düşünen bir hayvandır demiş.
Efendim. Evet, gerçekten güzel bir şey söylemiş. Hayvan olmak kötü bir şey değil. Keşke olabilsek. We must stop global warming. Yani biz...
Şimdi annemin neden bana öküz dediğini anladım hocam.
Annen seni sevdiği için diyor. Yani keşke öküz gibi böyle et versen, süt versen, boynuzlarınla tarlada işlere yardım etsen.
Annem Aristo kadar zeki bir kadın gerçekten.
Aynen, evet. Annen Aristo'dan da zeki. We have to keep the, ne diyorsa, we keep the environment clean. Biz çevreyi temiz tutmamız gerekiyor Tonguç evladım benim. Şimdi bunları güzel güzel öğrendik. Fakat şimdi birazcık bununla alakalı sana ödev vermem gerekiyor. Ödevlerimizi az önce söylediğim gibi kelime tekrarımızı buradaki stickerlarla beraber Game of English kısmında şuradan bak böyle ben burada yapıştırmıştım zamanında.
Oo.
Yapıştırmamışım pardon. Buradan yapıştıraraktan çok güzel kelimeleri bu...
Environment öbür tarafta dedim.
Environment öbür tarafta da şey bulamadım. Sticker yapıştırmamışım. Burada environment var.
Aa, evet.
Buradan stickerlarımızı alıp yapıştırmalısınız testleriniz haricinde. Buradaki testlerinizi bitirin 7. sınıfta ve aynı zamanda tüm ödevlerimiz yazıyor. Burada Sözel Zoru Bankamızdan ödevler var.
Dynamo English, Dinamo İngilizce soru bankamızdan var. Ve ben konu anlatımında çalışmak istiyorum diyen arkadaşlarımız için de 0'dan 7'ye sözellerimiz bekliyor. 7'den 8'e kamplarımız gelecek. LGS bomba gibi hazırlanacağız.
Soru çözüm var mı hocam?
Şimdi hadi soru çözümüne geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, hepiniz aramıza hoş geldiniz. 7. sınıf İngilizce diyor ki Environment Review. Şimdi bir gözden geçirme yapacağız. Çevreyle ilgili birlikte takılacağız. Fakat arkadaşlar, bazen diyorlar ki hocam yoklama almıyorsunuz. Zaman hızlı bir şekilde geçiyor. Çünkü çok hızlı akıyor arkadaşlar. Göremeyebiliyorum ama şöyle ilerleyen zamanda ufak ufak yoklama alacağım. Direkt başlamak istiyorum işin açığı. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana "Choose the correct answer." Yani doğru olan cevabı seçiniz. For the question. Şimdi bir soru yaptık ama ben altlarını beraber yazarız diye yazmak istemedim. Fakat yine de soruyu okumak istiyorum. Which expression? Şimdi ifadelerden hangisi? İfadeler yazmıyor arkadaşlar. Birazdan birlikte yazacağız. Does not match. Uyumsuzluk içerisindedir. With the picture. Resim ile. Şimdi arkadaşlar ilk resme bakıyorum. Ben ilk resme eğer su kirliliği yazmak istersem misal yalnız. Misal veriyorum. Şey yapabilirim. Water pollution yazabilirim çocuklar. İşte size water pollution yazdım ve su kirliliği dedim. Hocam eğer havada kirlilik söz konusuysa onu da hemen başka bir renkle kalemle yazalım, karışmasın. Onu da mesela arkadaşlar air pollution olarak isimlendirebilirim. Hemen onu da yazdık. Air pollution yazdık. Fakat şurada misal veriyorum. Eğer ben buraya kalkarsam noise pollution yazarsam. Bu da bir örnek olsun bizim için. Şuraya hemen noise yazıyorum arkadaşlar. Ve noise pollution yazıyorum. Yazdım. Fakat çevre kirliliği, daha doğrusu özür dilerim. Gürültü kirliliği demek istiyorum. Ama burada deforestation yani cutting trees, ağaçlar kesiliyor. O zaman otomatikmen ben burada yanlış ibare yapmış olurum. Çünkü sonuncusuna global warming diyebilirim. Arkadaşlar bir dakika, yanlış yazdım. Hemen yukarı geri yazalım. Şöyle global warming diyorum. Yani küresel ısınma bizim başımızı belaya sokabilir diyorum. Eğer böyle bir durum olsaydı water pollution su kirliliği, air pollution hava kirliliği, noise pollution hayır, deforestation ağaçsızlanma, ormansızlaşma. Burada şey olacaktı arkadaşlar, matching'de bir sorun var burada ve global warming yani küresel ısınma deyip doğru cevabı verebilirdim. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden şuna bakmak istiyorum. Diyor ki arkadaşlar, Ahmet and Sema are talking about environmental issues. Şimdi eğer siz environmental issues diye bir şey görürseniz çevre ile ilgili meseleler diye düşünebilirsiniz. Read the speech bubbles yani konuşma balonlarını okuyunuz. Answer the question 2 and 3. İkinci ve üçüncü sorulara cevap veriniz. Şimdi Ahmet bakalım ne diyor arkadaşlar. Recycling yani geri dönüşüm is very important. Çok önemli. Ne için? To save our planet. Gezegenimizi koruyabilmek için, dünyamızı.
We can recycle plastic, metal, paper, glass materials. Yani diyor ki nerelerin geri dönüşümünü yapabiliriz? Bakın, plastiğin geri dönüşümünü yaparız. Metalin geri dönüşümünü yaparız. Kağıdın geri dönüşümünü yaparız ve arkadaşlar cam maddelerin geri dönüşümünü yapabiliriz. Devam ediyorum. Başka nasıl koruyacağım Save Planet? You shouldn't throw bottles. Arkadaşlar, throw atmak, fırlatmak, şişeleri. Bakın. Sonra cans, şu teneke kutular var ya arkadaşlar, kola mola içilen, ve newspapers ve gazeteleri in rubbish bins. Şey diyor, atmamalıyız, yani bu çöp kutularına atmamalıyız. Dönüşüm, şu işareti göreceğim, dönüşüm kutusuna atmalıyım. Rubbish bin çöp kutusu. Recycling yapmak istediğiniz şeyleri çöp kutusuna değil recycle bin'e atmalısınız arkadaşlar. Peki bakalım Sema bacım ne diyor? Diyor ki trees are important. Sema da ağaçlardan girdi arkadaşlar. Ağaçlar dehşet önemli. Ne için? Tabii ki source of oxygen, yani oksijen kaynağı olarak çok önemli. For that reason, ben bu nedeni göz önüne alırsam we mustn't cut trees down. Ağaçları kesmemeliyiz arkadaşlar. We must preserve forests. Ormanları korumalıyız. And plant trees. Plant ekmek, dikmek demek. Ağaçlar dikmeliyiz. In open areas, yani boşluk alanlara, açık alanlara. Otherwise, aksi takdirde yüreğimiz şişer. We can face, bakın, deforestation, ormansızlaşmayla yüz yüze karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana, according to Ahmet, Ahmet'in düşüncesine ve konuşmalarına göre you can help save our planet. Gezegenimizi koruyabilmek adına. Bakalım nasıl yardımcı olacağız? Ahmet ne diyordu bize? By recycling plastic bottles. Yani plastik şişelerin geri dönüşümünün gerçek... Ahmet geri dönüşüm taraftarıydı. Bu kalsın, olabilir arkadaşlar. Throwing cans away. Diyor ki kutuları, yani o teneke kutuları oraya buraya fırlatınız. Hayır. Kesinlikle böyle bir şey yok. Recycle'a koyacağız arkadaşlar. Buying newspaper, newspaper'ı da recycle'a koyacağız. Satın almaktan bahsetmiyor. Buying energy efficient bulb, yani enerji saklayan, enerji koruyan ampullerden hayır arkadaşlar. Hepsi şurada toplanmıştır. Recycling plastic bottles, yani şeylerin, plastik şişelerin geri dönüşümünün gerçekleştirilmesini sağlayacaktık. Peki. Sema thinks that we have to. Sema'nın düşüncesine göre biz bakın have to yapmak zorundayız. Ne yapmak zorundayız? Give harm to forest. Ormanlara zarar vermek zorundayız. Yanlış. Cut trees down. Ağaçları kesmek zorundayız. Çok büyük zopa yeriz arkadaşlar ağacı keserken bizi görürse birisi. Face Diyor ki deforestation, bakın ormansızlıkla yüz yüze kalmak zorundayız. Hayır arkadaşlar, mesele şu. Biz derken ses gitti arkadaşlar. Protect trees, ağaçları ehir ehir korumak zorundayız. D diyen arkadaşlarım kazandı. Biraz isim okuma şansım varsa birkaç tane isim okuyorum arkadaşlar. Yoklama alıyorum dersin ortasında. Mert Eldemir, Ertuğrul Bekçi, Abdülbaki Yıldız, Yiğit Efe Kılıç, Zeynep Doğa, Abdülbaki Yıldız okuduk. Crazy Player Türk, Sony Pembe mi öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Abdurrahman Balcı, Emox Emre Özkan, Fatma Kadercan, Ahmet Korkmaz, Yiğit Efe okumuş konu. Ne bu? Bir tane avşar gibi bir şey galiba. Ondan sonra Hatice Ton, Muhammed Çakırcı, Oyuncu Pro Games arkadaşlar. Gültunay, ne güzel isimmiş öyle be. Gültunay Eren ve arkadaşlar bir de Diablo bir şey okuyor ama özgürüm arkadaşlar, onu okuyamıyorum. Sadece 144 ya da 0 0144 gibi bir şeyler yazıyor. O kardeşim de aramıza hoş gel diyorum ve sayfayı şıkırt diye çeviriyorum. For these questions. Şimdi bu sorular için choose the best option. En iyi şıkkı seçeceğiz. Seçelim arkadaşlar. Bir kardeşim elinde süpürge. Bakalım çöpleri mi topluyor, apartmanları mı siliyor bilmiyorum ama. Jane diyor ki what is that man? Bakın şu adam, that neydi arkadaşlar? Şuydu. Diyor ki şu adam, what is that man doing over there? Şu adam ahan da orada ne yapıyor? Patrick diyor ki Jane bacım, he is digging. Dig neydi arkadaşlar? Kazmak. Ama bu adam şu anda kazma işiyle ilgilenmiyor. Bir çukur kazıyor. Hayır. Selecting a place, bir yer seçiyor. Arkadaşlar herhangi bir işaretleme bir yere, onu da göremiyorum. Belki bir şey ekecek ama öyle bir şey yok. Watering the plants, çiçekleri suluyor. Maşallah ortalıkta hiç çiçek yok. Kurumuş arkadaşlar ortalık. Swimming diyorum ha. Sweep arkadaşlar süpürmek demek. Gelin yazalım. Sweep süpürmek demek. Bu arkadaş ne yapacak biliyor musun? Bir dakika, önce şuraya süpürmek diye yazıyorum ve he is sweeping the street. Caddeleri elindeki süpürgeyle caddeleri süpürüyor diye diyen arkadaşlarım acayip büyük kazandılar. Pekala arkadaşlar. Şimdi yayını burada, daha doğrusu dersi burada durduruyorum. Ödüllü soruya lütfen dikkat ve hepinize başarılar diliyorum.